Ordinal ölçüm düzeyinde de nominal ölçümde olduğu gibi gözlem birimlerini kategorilere, sınıflara ayırıyoruz. Ama nominal ölçümden farkı şu. Burada kategoriler tamamen karmaşık ya da birbirlerinden bağımsız durumda değil. Belli bir ahenk, sıra veya düzen var. Bunun en klişe örneği olarak mesela eğitim durumunuz nedir? Ya da en son mezun olduğunuz okul nedir şeklinde ankette soru sorduğumuzu düşünün. Bu soruda da benim zamanımdaki sisteme göre işte ilkokul, ortaokul, lise, üniversite, yüksek lisans ya da doktora mezunu olabileceğini düşünelim katılımcıların ve bunları buradaki kategoriler nominaldeki gibi kategoriler var ama bunlar tamamen alakasız kategoriler değil. Belli bir sıra var. Eğitim düzeyi bakımından birbirini kapsayarak ilerleyen kategoriler. Yani ortaokul mezununun aynı zamanda ilkokulu bitirdiğini biliyoruz mesela. Üniversite mezununun aynı zamanda ilkokul, ortaokul, liseyi bitirdiğini biliyoruz. Dolayısıyla bu kapsayarak ilerlemesine paralel olarak sayısal değerler atarsak işte bir, iki, üç, dört, beş, altı şeklinde. Burada böyle bir şey yaptığımız zaman ordinal ölçümü e, sağlamış oluyoruz. Yalnız buradaki şey yine sayısal değerler e, arasındaki farkları e, ciddiye alamayız. Onları bir karşılaştırma aracı olarak kullanamayız. Yani mesela dört tane ilkokul mezunu e, bir tane üniversite mezunu eder gibisinden bir yorum yapamayız. E, sadece eğitim durumu değişkeni dört olan bir kişinin eğitim durumu değişkeninden bir puan alan bir kişiden daha çok eğitim aldığını söyleyebiliriz. Yani çokluk azlıktan bahsedebiliriz ama farklardan, katlardan bahsedemeyiz. <clears throat> E, bu arada bunlar illa ardışık olmak zorunda da değil. Yani artarak gitmesi yeterli. İlkokul mezunu bir, ortaokul mezunu on, lise mezunu yüz, üniversite mezunu yüz bir, yüksek lisans mezunu iki yüz, doktora mezunu iki milyon olarak kodlasaydınız yine ordinal ölçümün özelliklerini, kriterlerini tutturmuş oluyordunuz. Tabii ki ardışık sayılar vermek işimizi kolaylaştırıyor, sadeleştiriyor. Yalnız ordinal ölçüm olabilmesi için nominal ölçümün özelliklerini birlikte kapsayıcılık ve karşılıklı örtüşmezlik ilkelerini de ihlal etmemesi gerekiyor. Yani mesela ilkokulu bitirmemiş birisi eğer anketimizi doldurursa onu işaretleyeceği bir şık yok burada. Ee, ya da alternatif bir eğitim sistemi görmüş birisinin işaretleyeceği bir şık yok. Onları kapsayacak şekilde belki yine bir diğer şıkkı koyabiliriz ama o diğer şıkkı koymamız bu haliyle ordinal ölçümü bozacak. Ee, diğer deyip açıklama yapmasını bekleyebiliriz. Yaptıkları açıklamalara göre yukarıdaki kategorilerden herhangi birisini e, daha yakın olup olmamasına karar verip onun kodlamasını yapabiliriz. Mesela ben açıktan liseyi bitirdim diyorsa bir kişi, ha, o kişiye de o diğer de diğer de ona da biz üç kodunu verebiliriz. Açıktan liseyi bitirmekle normal örgün eğitimde liseyi bitirmeyi aynı kefeye koyarak. Ordinal ölçümün olayı bu. Ama bir de ordinal ölçüme benzeyen başka bir veri türü var. O da rank order. Yani sıralama verisi. Sıralama verisinde şimdi ordinal ölçümde kategorileri sıralıyoruz. Onların bir sırası var. Rank order'da e, gözlem birimlerini kendi içerisinde sıralıyoruz. Mesela bir otuz kişilik bir sınıf düşünün. otuz öğrenci. otuz öğrenci var sınıfta. E, öğrencileri belli bir dersten başarılarına göre birden başlayarak sıraya koyarsanız, başarı seviyelerine göre otuzuncu öğrenci ve bu sıra numarasını değişken olarak kabul ederseniz o zaman bu sıralama verisi oluyor. Burada öğrencileri sıraladık. Ordinalde ise kategorileri sıralamıştık. Peki birbirlerinden tamamen alakasız mı? Yok, alakalı. E, rank order verisinin en makbul olduğu durum hiçbir beraberliğin olmaması. Yani herhangi bir sıralamada birden fazla öğrencinin olmaması. İdeal durum bu. Mesela eğer öyleyse ve verileri birden otuza doğru, yani birden başlayarak sonuncu öğrenciye kadar sıralarsanız O zaman her zaman kullandığımız Pearson korelasyonu ile mesela Spearman korelasyonu aynı sonucu verir eğer iki veriniz de sıralama verisi ise. Ee, ama beraberlik olabilir. Mesela en yüksek notu alan üç öğrenci var. O zaman üç tane birinci öğrenci var. O zaman birazcık sistem bozuluyor. İşte o beraberliklerin sayısı çok fazla olursa aslında ordinal ölçüm olmuş oluyor. Niye? Çünkü siz öğrencileri de başarı durumuna göre üstün başarılı, üstün başarı mesela, ortalama üstü başarı, ortalama başarı, ortalama altı başarı ve zayıf başarı şeklinde sınıflandırdığınız zaman, bir kategorilere koyduğunuz zaman bir, iki, üç, dört, beş olduğunu düşün. otuz öğrenciyi bir sürü beraberlikler olacak şekilde aslında sıralamış oluyorsunuz. Yani sıralı bir bakıdan, açıdan baktığımız zaman sıralama verisiyle ordinal veri e, birbirine benziyor. Ama genelde sıralama verisi dediğimiz zaman ya hiç beraberliğin olmadığı ya da çok az tek tük beraberliklerin olduğu verileri kastediyoruz. Ve, ve rank order verimiz varsa yapabileceğimiz başka analizler var. Ordinal verimiz varsa uygulayabileceğimiz başka analizler söz konusu olabiliyor. O farkı da unutmamak gerek.